Bu Atatürk'e yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Sorumluların en kısa zamanda bulunacağına inanıyorum. Güvenlik güçlerimiz en sürede sonuçlandıracaktır inşallah. Gereken cezayı da almalarını temenni ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Tekirdağ Marmara Eğrisi'ndeki İlköğretim Okulumuz, Yeni Çiftlik Nizamettin Demirdöven İlköğretim Okulumuzda maalesef yine üzünlü bir tablo karşı karşıyayız. Ülkenin kurucusu ve kurtarıcısı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e mensuplar tarafından yine saldırı var. O mensupun bir an evvel bulunup adli makama teslim edilmesi gerekiyor.